Duygu, latife, kuvve ve hasse. Sevgili dinleyenler, bugün insanın iç dünyasına açılan dört önemli kavramı konuşacağız. Duygu, latife, kuvve ve hasse. Üstad Hazretleri mektubatta buyuruyor ki, insanın mahiyetinde nihayetsiz cihazat vardır. Evet, insana öyle zengin bir donanım verilmiş ki, hem maddi hem manevi boyutuyla adeta küçük bir kainat haline getirilmiş. Önce duygudan başlayalım. Duygu, insanın mahiyetinde bulunan bütün hislerin ortak adıdır. Görme, işitme, koklama gibi dış aleme bakan hisler de buna dahildir. Sevinç, hüzün, merhamet gibi iç hisler de. Latife ise biraz daha özel bir manayı taşır. Latife, kalbin, ruhun ve vicdanın ince, manevi duygularıdır. Yani latife dediğimizde insanın iç alemindeki ruhi hassasiyetleri kastederiz. Peki kuvve ne demektir? Kuvve bir kabiliyetin, bir istidadın potansiyel halidir. Mesela insandaki öfke duygusu bir kuvvedir. Bu kuvve ya doğruya, adalete hizmet eder ya da ifrat ve tefritte zulme dönüşür. Son olarak hasse. Bu da his demektir. Daha çok dış dünyayı algılayan duyu organları için kullanılır. Göz görme hassesiyle, kulak işitme hassesiyle çalışır. Bütün bu kavramlar bize şunu hatırlatıyor. İnsan sadece et ve kemikten ibaret değil, iç dünyasında binlerce pencere, binlerce cihaz taşıyor. Her biri ayrı bir aleme açılıyor. İşte Risale-i Nur'un en büyük hizmetlerinden biri de bu duyguları, latifeleri ve kuvveleri doğru bir istikamete yönlendirmek. Aklı ikna ederken kalbi tatmin ediyor. İnsana kendini, Rabbini ve kainatı tanıtıyor. Bu hakikatleri daha derinlemesine anlamak ve kendi kalp ve akıl dünyamızı inşa etmek için Risale-i Nur'u okumak büyük bir ihtiyaçtır.